Artık bu kar topu bir çığa dönüştü. Allah'ın izniyle kararlıyız. Samimiyetle, gayretle bunları gerçekleştirmiş olacağız. Geçen sene 17 Ağustos 2022'de burada bir temel atma töreni yapmıştık. Bir yıl içerisinde inşallah buraya çıkacağız dedik. Bu bir iddiadır, bu bir kararlılıktır. Ama şükürler olsun ve bugün işin tören kısmında da biz buraya geldik. Biz işi düzeltmenin, yaşanabilir hale getirmenin derdi ve hesabı içerisindeyiz. Artık bu kar topu bir çığa dönüştü kardeşim. Bunu Allah'ın kulu engelleyemez. Değirmenönü'nde var, Karapınar'da var, Ulus'ta var, Arabayatağı'nda var, Beşyol'da var, İstanbul Caddesi'nde var, Gaziakdemir'de var, Sıcaksu'da var, 1050 Konutlar'da var, Altıparmak'ta da olacak. Bu zamana kadar 352 bina, 2180 bağımsız bölümü yıktık. Bununla birlikte bu yılda burada olduğu gibi 1270 bağımsız bölümün inşaatının yapımını tamamlayıp hak sahiplerine teslim edeceğiz. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde Bursa genelinde devam eden ve hedeflenen toplam 870 bin metre proje alanında 1968 bina, 7592 bağımsız bölüm yıkarak 9980 adet konutunda inşaatına başlayacağız. Allah'ın izniyle kararlıyız. Asla kırmadan, dökmeden, samimiyetle, gayretle bunları gerçekleştirmiş olacağız. Ben bugün burada bu dönüşümü gerçekleştirmiş olmanın, daha önce verdiğimiz sözü yerine getirmiş olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorum. Anahtar teslimini yapacağımız bu yapıların hak sahiplerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yiğitlerimize, Esenevlerimize, civar mahallelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim inşallah diğer kentsel dönüşümde de kararlılıkla, birlik beraberlik içerisinde sizlerle birlikte yapmayı bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.